Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte en ama en güçlü beş efsanenin özelliklerini göster söyleyeceğim. O zaman o zaman başlayalım. Ah, ah bu serinin devamının gelmesi için bu videoya yirmi beş ya da elli like falan istiyorum ya. Ha, atarsınız artık. Çünkü hiç, hiçbir zaman elli like atmıyorsunuz. bir iki like olmuyor yani. Ve bu video tutmalı. Tutsun bu video arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Birinci efsanemiz herkesin ve bildiği ta tanıdığı Herobrine. Herobrine e, şey e, Minecraft, Minecraft'ta gördüğünüzde her, herkesi banlayan tam bir efsanedir. Bir her, herkesin korktuğu bir efsanedir. Bir ben de umuyorum böyle. Böyle çok, çok hızlı insanları öldüren bir efsane arkadaşlar yani. Bö- böyle var ya, aş- aşırı fazla vuruyor. Te- tek atıyor yani. Bir te- te- tek attığı şeyler yönler olmuştur da. Tek attığı yönler olmuş. Öyle diyorlar. Arkadaşlar çok oyalanmadan ikinci efsanemize geçelim. İkinci efsanemiz ise T R M C. Herkesin çok bilmediği ama Minecraft'ta çok yaygın olan bir efsane. Ve ismi Turkish Minecraft Legend. Bu Türk Minecraft efsanesi olarak geçiyor. Bu arada savaşmaya çalıştığı bir efsane. Özellikleri zamanı geriye alabilme, ileriye alabilme. Ee, altı kolu var. Çok, çok can götüren bir efsane. Tek atışında. Ha yani T R M C yeni özellikleri böyle arkadaşlar. Üçüncü efsanemiz Necromaster. Yani Minecraft çok yaygın çok yaygın olmayan ama bir sunucuda karanlıkken karanlıkken meşaleleri koyduğunuzda Necromaster peşinize takılan bir efsanedir. Bir böyle böyle meşaleyi gördüğünüzde size saldırıyor. O sa saldırmayı bıraktıktan sonra ha me meşaleleri şey yapıyor.
O yani garip bir efsane böyle. E, biraz da korkunç. Uy- uyuyor ama tam tersi oluyor. O sabah uyuyor, akşam uyanıyor. Öyle bir efsane yani. U- uyandığında ise insanlara saldırır. Bir meşale bulunan yerlerde insana saldırır. Bir ve saldırmayı bıraktığında meşaleleri kırar. Böyle bir efsane. Hadi şimdi dördüncü efsanemize geçelim. Dördüncü efsane e, Alex ve Boralo videosundan Bobby on beş kırk beş. De- Deli Minecraft oyuncusu diye geçer lakabı. Özellikleri el hareketi yapmak. Bak işte uçabilmek, işte yıldırım çarptırabilmek. E, işte e, ba- bayağı şeyleri var yani. Ba- bayağı iyi şeyler var da. Bu iyi şey. Bu Bobby on beş kırk beşte. Bu arada Bor-, Boralo izleyenler her bilir bu efsaneyi. Hatta Minecraft'ta da bilinen kostümlerin olduğu skin Alex'in kızmış hali bu. Yani öyle diyeyim. Hem ismi Bobby on beş kırk beş ve Giantalakis olabilir. Dur lan devam işte. İsmi Alex. Yani Minecraft'ta. Hadi şimdi son efsanemize geçelim. Herkesin bildiği ve tanıdığı Codeman efsanesi. Öncelikle Codeman, Codeman'in Kanlı Evren diye bir evreni var. Var o evrende Codeman bulunuyor. Codeman'in iki bin on yedi hali böyle değildi aslında. Sarı kafalı bir tane şey gibiydi. Lady ve E sıfır sıfır otuz iki ile takımdır. Özellikleri ise yani baya baya vurmuyor diyeyim, tek atıyor direkt. E, çok hızlı çok hızlı uçabiliyor. O öyle. Um, kılık değiştirebiliyor. Codeman hepimizin bildiği ve tanıdığı bir efsanedir yani. Öyle bir efsane diyebiliriz. Evet, böyle bir efsane. Ve bu da aşırı güçlü bir efsanelerden bir tanesi. Hatta Minecraft'taki en güçlü efsanelerden biri. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. İkinci, ikinci bölümü benim belirlediğim like kadar sonra gelecek. Bir hafta içinde yirmi beş like at atacaksınız arkadaşlar. Yeni bölümü istiyorsanız. Hadi arkadaşlar. Bay bay.